Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDay'den Emre Kırcan. Yeni bir video ile karşınızdayım. Efendim, Kızılcık Şerbeti'nin ikinci sezonunun finalini yakın, yani birkaç saat önce izledim. Sıcağı sıcağına konuşmak için de bu videoyu çekiyorum. Ee, oldukça keyifliydi. Milletin birbirine tekme tokat girdiği, kaosun hüküm sürdüğü, skandalların açığa çıktığı, rezilliklerin milletin birbirinin saçını başını yolduğu, yeter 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 diye bağırdıkları e, bir sezon finaliyle bitirdik. Birinci sezon finalinde Doğa aldatılıyordu ve Fatih'e bir oyun kurup e, o salonda, o konağın salonunda bunu ortaya çıkarıyordu ve millet birbirine giriyordu. Fatih işte şeye, kardeşine saldırıyordu. Kardeşinin ismi neydi hatırlayamadım şu an. Abisine saldırıyordu. İşte o, onun karısı işte ne bileyim e, Doğa'ya bir şeyler söylüyordu. Anne geliyordu, bir pembe gelip bir şeyler söylüyordu. Abdullah Bey deliriyordu falan. Birinci sezon finali böyleydi. İkinci sezon finali üzerine daha fazla e, baharat eklenerek aynı yemeği yeniden önümüze koydular. Daha çok bağırma, daha çok e, çığlık ve sonunda finalde birinin e, büyük ihtimal öldüğü bir finalle son buldu. Büyük ihtimal finali izlemeyenler bu videoyu izlemeyecekler. Ya da iz-, şöyle söyleyeyim. Final izleyin öyle gelin bu videoya. Öyle diyelim. Çünkü birçok şey konuşacağız. Şimdi ilk olarak Doğa'nın yeni sevgilisiyle başlayalım. Giray Bey'le. Ee, Giray Bey'in bu son bölümde e, aslında kötü bir karakter olduğu, bir komplo kurmak için e, Doğa ile birlikte olduğunu öğrenmiş olduk. İşte bu çok mantıksızdı. Bunları söylemeden önce, bu mantıksız şeyleri söylemeden önce şunu söylemek lazım. Türk dizilerinde çok fazla mantık beklemeyeceksin kardeşim. yetmiş bölümlük dizi her bölüm iki saatten fazla sürüyor. E, ne yapar? yüz kırk saat yapar. Bir tarih profesörünü oturtup yüz kırk saat Osmanlı tarihi anlattırmaya kalksan anlatamaz. Yani bir noktada bırakır. Hani kırk saat anlatır. Tamam abi benim bilgim bu kadar der, bitirir. Senaristlerin yüz kırk saat senaryo yazdığını düşünecek olursak bu inanılmaz bir rakam. Yani yabancı dizilere bakıyorsun, bir sezonu beş saat falan sürüyor. Adamlar yedi sezon dizi yapıyorlar, otuz beş saat. Türkler iki sezon dizi yapmışlar, yüz kırk saat. <laughs> Doğal olarak bir sürü saçma, bir sürü absürt, e, şey olacak bu dizide. Bu da o absürtlüklerin, şimdi yanlışların, saçmalıkların, e, da ilgili konuşacağım bölümler olacak. Öncelikle Türk dizilerinde şöyle bir saçmalık var. Bütün karakterler, İstanbul'da yaşayan bu bütün karakterler bir şekilde aynı hastaneye gidiyorlar. Bir şekilde aynı dükkandan alışveriş yapıyorlar. Aynı A V M'ye gidiyorlar. Aynı apartmana, aynı siteye gidiyorlar. Ve bir şekilde mesela iki tane iş adamı karşılaşıyor, bir şekilde akraba çıkıyorlar. İki tane adam karşılaşıyor ya da kadın karşılaşıyor. Biri birinin üvey kardeşi falan çıkıyor. Yıllar önce kaybettiği üvey kardeş çıkıyor. on beş yirmi milyon nüfusu olan İstanbul'da bu kadar çok birbiriyle bu kadar karşılaşan insanların olması bence komik. Çünkü İstanbul'da yaşayanlar daha iyi bilir tabii. İki tane akraba bile, birbirlerini tanıyan akraba, böyle sonradan ortaya çıkandan bahsetmiyorum. İki tane akraba bile belki bazen aylarca birbirlerini göremedikleri oluyor. İzmir'de, Ankara'da da benzer durum var. Yani büyük şehirlerde yaşayıp en yakınına bile uzakta oturduğu takdirde, mesela atıyorum Göztepe'de oturuyorsunuz, Karşıyaka'da akrabanız var. Onu bile görmeniz zaman zaman zor olabiliyor. Uzun aralıklarla görüşebiliyorsunuz. Çünkü insanların iş gücü var, bir hayat gayet bir hayat koşuşturması var. Bunlar olurken aynı zamanda bir de şey olması, e, insanları sürekli karşılaşmaları, böyle sürekli tesadüfler eseri karşılaşmaları ve bu tesadüflerin bazılarında da işte yıllardır birbirini görmeyen kardeşlerin karşılaşması gibi şeylerin Türk dizilerinde çok sık yaşanması bir yerden sonra artık bayık, iğrenç bir tat vermeye başladı bende. İkinci tuhaf, garip olay da aslında normalde çok rahatlıkla söylenebilecek bir şeyin bir çeşit sır haline getirmesi ve skandala dönüşmesi. Şimdi bu dizinin finalinde skandal nedir? Fatih'in, Fatih'in evlendiği Görkem e, karakterinin kızın Ömer'le daha önce bir ilişkisi olması. Şimdi Ömer, Fatih gelip dayı amca ben evleneceğim haberin olsun, işte bir kız buldum ismi Görkem, işte bizim şirketin ortak çalışan ortaklarından biri, annem aracı oldu evleneceğim dediği anda <coughs> ay bu hapşuruk da fena. Ömer'in olur mu oğlum ben o kızla işte birlikte oldum böyle böyle işte o kızla bir kere şans eseri karşılaştım, o sıra işte şeyle de Kıvılcım'la da birlikte değildim, işte ayrılmıştık. Kafamı dağıtmak için bir mekana gittim. O sırada o kızla karşılaştım. O sıra işte şirketin sahibinin kızı, işte iş yaptığımız şirketin sahibinin kızı olduğunu bilmiyordum. Böyle böyle bir hayat olduğunu bilmiyordum. Ama ben böyle bir şey yaşadım. Haberin olsun bak bu durumları bil. Bu kızla da evlenme gibi bir şey söylese zaten sorun çözülecek. Şimdi bu çok garip bir durum. Ee, Ömer bu durumu niye söylemiyor? Yani bunu niye gizliyor? Niye saklıyor? Zaten bekar bir adamsın. Sevgilinle de Kıvılcım'la da o sıra ayrıydınız. Yani birlikte de değildiniz. Çok sıradan ve normal bir olay gerçekleşmiş. Bir mekana gitmişsin, bir kadınla tanışmışsın. Güzel bir kadın. Onunla birlikte eve gitmişsin, yatmışsın. Bu kadar. Şimdi bunu daha sonra o kız senin yeğeninle evlenmek istiyor. Fatih'i çağıracaksın odaya. Fatih bak oğlum böyle böyle olaylar oldu haberin olsun. Aslanım diyeceksin. Fatih de vay sen niye böyle yaptın deyip silah çekip seni vuracak hali yok. O da kızla yeni tanışmış. Ha Fatih ben bunları bunları yaşadım ama sen yine de evlenmek istiyorsan evlen oğlum senin bileceğin bir şey dersin. Fatih de ister evlenir ister evlenmez ama konuyu bilir ve buna göre davranır. Şimdi bunu Fatih'ten gizlemenin hiçbir mantıklı açıklaması yok. Niye gizliyorsun ki yani? Ayıp bir şey değil, yanlış bir şey yapmamışsın. Gizlediğinde, gizlemeye başladığında ve bu gizlemenin sonucunda absürt olaylar oluyor. İşte Fatih işte ayrılmayı düşünüyor. O zaman ayrıl falan diyor. Ondan sonra aslında burada iyi niyetle Fatih'i korumaya yönelik bir yaklaşım var. Ondan sonra bu olay büyüyor, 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 büyüyor. Sonra biri bu olayı öğreniyor bir şekilde. Bu da öğrenmesi de saçma. Yine Türk dizisi saçmalı. İşte birinin fotoğrafı şeyde Instagram'ında görüyor da öğreniyor falan. O da biraz absürt bir şeydi. Neyse sorun değil, öğrenmiş. Öğreniyor abi. Ondan sonra Şey oluyor. Büyük bir skandal patlıyor. Dizi finali böyle oluyor. Bu Türk dizilerinde böyle bir şey var. İşte çok basit bir şey. İşte kız hasta mesela, sevgilisi kocasına söylemiyor. Büyük bir skandala dönüşüyor. Yani niye söylemiyorsun? Söyleyemem. Yapamam. Edemem. Anlatamam. Türk dizilerinde böyle bir şey var. Basit bir olay. Başta basit. Daha sonra tabii büyük bir olaya dönüşebiliyor. Bu dizinin finalinde olduğu gibi. İşte mesela birini biriyle görüyorsun. Sevgili, sevgili değiller aslında. Onun sevgilisi var da biriyle görüyorsun. Arkadaşı mesela geliyor, arkadaşına söylemiyor. Ya niye söylemiyorsun abi? Yani normalde ben söylerim. Ya Ahmet, senin kızı birinin yanında gördüm geçen. O niye onların yan yanaydı diye sorarsın, konuşursun. Ama Türk dizilerinde böyle bir şey var. Aman söylemeyelim. Aman söylemeyelim. Ya söylemiyor, söylemiyor. Sonra finalde herkes pıt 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 dökülmeye başlıyor. Büyük bir olay oluyor. Aslında çok sıradan bir olay. Yani çok kolay şekilde halledilecek bir olay ama garip bir şekilde Türk dizisinde böyle sürekli herkes birbirinden bir şey gizleme derdi. Niye gizliyorsunuz abi? Açıklayın, söyleyin yani bunları. Ya böyle olunca da bir yerden sonra insan sinirleri bozulmaya başlıyor. Şimdi birinci saçma kısım bu. İkinci saçma, az önce söylediğim şey Doğan'ın işte Görkem, Görkem diyorum şey neydi? Giray. Yeni karakterle sevgili olması ve bu final bölümünde Giray'ın aslında kötü bir karakter olması ve Doğa'ya bir oyun oynadığı ortaya çıkıyor. Şimdi bu saçma. Niye? Çünkü Giray'ı, Giray Doğa'yı ve diğer kızı, işte gelinin ismi neydi? O hatırlayamadım şu an. Bir dakika bakmam lazım gelinin ismi. Aa, burada gelinin ismi yazmıyor. Feyza Civelek'in oynadığı, Feyza'nın oynadığı karakter. Çok ilginç yani bunlar işte Feyza'nın oynadığı karakter kız diyor ki bu şey benim e, kardeşim olabilir diyor. Doğa'yla birlikte buluyorlar. Giray'ı onlar buluyor. Yani Giray onları bulmuyor zaten. Hani Giray işinde gücündeyken bir anda bu ikisi geliyor. Sen benim kardeşim olabilirsin diyor. Giray'ı bunlar buluyor. Hadi diyelim ki kızın gerçekten öz kardeşiymiş ve bu evrakta çeşitli sahtecilikler yaparak bunu adam gizlemiş ve bunun için bir komplo kuruyor desek. Doğa'ya niye kuruyor? Doğa bunların akrabası değil. Hani Fatih'e zarar vermek istiyorlar diye düşünsem. E Fatih de kadının yani gelinin akrabası değil. Feyza Civelek'in oynadığı karakterin akrabası değil. E o zaman bu adam bu gelin sayesinde bunlarla tanışıp arkadaş yani kardeşi olduğunu iddia ederek tanıştıktan sonra doğayla hiçbir alakası olmayan bir konu, bir karakter nasıl oluyor da doğadan intikam almak istiyor ve ona bir komplo kuruyor? Ya da Fatih falan desem hani oradan bir şey olsa o da bir garip bir durum. Yani mantıklı değil yani hani olayların işleyişi. Yine Nursema'nın şeyle birlikte neydi elemanın ismi? İşte Rüzgar'la birlikte bir sevgili olması durumu var. Bu da pek zorlama geldi bana. Yani sırf işte kocasından ayrıldıktan sonra Nursema boşa düşmesin, onun da bir hikayesi olsun diye girilmiş bir yol gibi geldi. Çünkü e, Rüzgar Bir kere çok zengin bir adam. Yakışıklı bir adam kendince. Hani bir şey aurası var. Yani dizide en azından bize sunulan bu. E, sürekli kadınlarla birlikte işte Nursema bir gün bunun evine geliyor. İki tane kadınla parti yapıyor falan. Yani böyle sürekli çılgın parti yapan, birçok kadınla birlikte olan bir adam. Ve bir anda böyle Nursema ile ne ara Nursema'nın Nursema ona çekici geldi ve ne ara aşık oldu, ben tam o kısmı kaçırmışım yani, anlayamadım. Yani bir anda Nursema ile çalışıyorlardı ve Nursema kocasından ayrıldıktan sonra bir anda böyle bir ben Nursema'ya aşık, daha sonra ayrılmadan önce ben galiba Nursema'ya aşık oldum. Yani bu ya bana pek mantıklı gelmedi. Çok uydurma bir, hani bir zor, çok zorlama bir birliktelik gibi geldi. O romantik anları da bana biraz yani çok itekleme bir şey. Ee, bunun yanı sıra Çimen'in bir ara bir evlenmiş ve boşanmış olması ve bu evliliğin garip bir şekilde Çimen'in bir anda muhafazakar <laughs> ailenin bir üyesi olması, örtünmesi, buradan Kıvılcım'ın laik atak geçirmesi, seküler ataklar geçirmesi ve bunun sonucunda e, Çimen'in meğer gerçekten adam işte boşanmış da Çimen'le evlenmiş, böyle bir absürt bir küçük hikayemiz vardı bir iki bölüm öncesinde. Bu saçmaydı bence. Yani Çimen bir anda niye adama aşık oldu? Bir anda niye adamdan vazgeçti? Yani bu kadar delicesine aşık oluyor falan. Yani o bir tutarsız bir hikayeydi. Ama dediğim gibi Türk dizileri yüz kırk saat sürdüğü için böyle abidik gubidik absürt montelemeler yapmaya çalışıyorlar. Bence dizi bu kadar çok skandal yapmak istiyor yani. Her bölümde başka bir skandalla ortaya çıkmak istedikleri için sürekli böyle birbirlerine monte etme çabası var. Bence daha makul, daha ma- mesela ne olabilirdi mesela? Çimen mesela işte bizim şeyin Ünal'ın, Ömer'in oğlunun bir arkadaşına aşık olabilirdi. İşte o aşık olduğu arkadaşı da Çimen'e çok yakın, yani Çimen'le yakın bir kafa yapısına sahip ama pis serseri bir adam olabilirdi mesela, hani atıyorum. Öyle oradan gidebilirdi. Yani Çimen bir anda evli otuz beş yaşında bir adama aşık oluyor. İşte onun kapatması gibi bir şey oluyor. Ondan sonra adam aslında boşanmış da eski karısından. Bunun Çimen hala böyle idare ediyor oluyor. Ondan sonra büyük kavga falan filan. Ya biraz bana zorlama geldi bunlar. Ama bence dizinin bu sezon özellikle son bölümlerde Görkem'in manyaklıkları, delilikleri çok iyiydi. Yani <laughs> Türk dizisi, Türk, Türk dizileri arasında en psikopat karakterler arasında şimdiden girdi bence. Ee, önce şeyle kapıştı, işte gelinle, diğer gelinle kapıştı. Sonra anneyle kapıştı, Pembeyle.
Fatih canını okudu. Ondan sonra Ömer'in evliliğini batırdı. Onun canını okudu. O ortamda bile, yani o kaosta bile, hani normalde bu dizideki karakterler şeydir. Böyle bir rezilliği, bir skandal açığa çıkınca başını öne eğer. Çok özür dilerim, ben hatalıyım gibi bir duruma girerken Görkem kesinlikle geri vitesi olmayan bir karakter. Beşinci vitese takarak gitti. <laughs> Ve o ortamda bile Ömer'i suçlasanız da beni ne suçluyorsunuz gibi bir gerginlik ve orada bile kendisinin üzerinden şeyi, okları kendi üzerinden çekip diğer tarafa atmayı başardı. Görkem umarım ölmemiştir. Sakat da olsa <laughs> en azından başta bir sakat, sonrasında yine ayağa kalkıp dizinin terör estiren korkunç karakter olarak <laughs> görmeyi ben isterim. Umarım yani diziden çıkarmamışlardır Görkem'i. Ama büyük ihtimal çıkardılar. Ve büyük ihtimal Fatih işte yeni sezonda hapisten yeni çıkarak başlayacak böyle. İşte elinde bavuluyla hapisten çıkacak, Nursema karşılayıp abi abim deyip sarılıp öpecek falan, öyle geri dönüş olacak diye düşünüyorum. Ee, bilmiyorum yani Fatih büyük ihtimal bir mahkeme süreci falan olacaktır önümüzdeki bölümlerde. Yani bir sonraki sezonda. Dediğim gibi Yağmur ve Nursema'nın aşkı çok zorlama, çok gıv gıv bir olay. Zaten bence Abdullah'la şeyin de, Alev'in de aşkı çok zorlama ve yani zorlamaydı bence. Yani ne bileyim, Alev niye Abdullah neyine aşık oldu? Abdullah bir anda o muhafazakar ve her şeyi doğrusunu söyleyen adamken bir anda böyle ailesinden vazgeçip nasıl? Yani ne bileyim, bazı birliktelikler bana çok zorlama geliyor. Ama yaptılar işte, yani yapacak bir şey yok. Ve onlardan doğan tuhaf tuhaf skandallar oluştu. İşte düşünsene Rüzgar Nursema ile evlendiğinde, yani şeyde Abdullah da Kıvılcım'la, Kıvılcım diyorum, Alev'le evlendiğini düşünün. Eskiden sevgilin olan kız, evlenmeyi düşündüğün kadın senin kaynanın <laughs> oluyor. Çok saçma şeyler, e, akrabalık bağları oluşuyor tabii. Yani bence keyifli bir kavgalı bir finaldi. Birbirlerine bir şeyler attılar. Yeter diye bağırıyor o onu, gel beni döv diyor. İşte şey, Ömer'in kendini tokatlaması, abisinin üzerine böyle tuhaf bir şekilde yürümesi. Bu ara Kıvılcım'ın yanında Allah kahretsin ben neye bulaştım gibi bir moda girmesi keyifliydi ya. Ben böyle kaosu, kavgaları, dövüşleri Türk dizilerinde seviyorum ama bir de böyle toplu kalabalık bir aile olarak kavga ediyorlar ya. Hani böyle iki kişi kavga etse orada o kadar keyifli olmaz. Mesela orada Fatih, Pembe, e, Görkem ve Ömer olsa, dört kişi olsa bu kadar eğlenceli olmaz. Kalabalıklar ya, herkesin tepkileri bir daha da değişik oluyor. Nursema aman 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 falan diye araya giriyor falan. Eğlenceli, kaotik bir final yapmışlar. Ben çok keyif aldım izlerken.
Şey dizilerinde, Türk dizilerinde böyle kaosun hüküm sürmesi benim hoşuma gidiyor. Zaten ha dedim ya yüz kırk saatlik dizi mıy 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 gidiyor. O mıy mıy giden küçük hikayelerin birbirine bağlanıp büyük bir kaos oluşturması güzel. Tabii bu kaosun asıl skandalın, yani Ömer'le Görkem'in skandalının bu kadar büyük skandal olmasına gerek yoktu. Ama Ömer'in tuhaf bir şekilde Fatih'e bunu söylememesi, böyle tuhaf tuhaf triplere girmesi ve sonunda burada böyle bu şekilde patlaması e, gereksizdi. Başka bir skandalla bu şekilde yine kavga ettirebilirdiniz ya. Görkem çünkü her türlü manyaklığı yapabilecek, gerizekalı yapabilecek bir karakter olduğu için daha başka bir problemle ortaya çıkabilirdi ama bu da iyidir ya. Bu da böyle işte ne yapalım, söylemediyse söylemedi. Zaten hiçbir Türk dizisinde hiçbir gerçek açık açık direkt söylenmiyor. Hep böyle sümen altı şey halının altına süpürülüyor, sonradan patlıyor falan. Bunu da böyle patlattılar. Oldukça keyif alarak izledim. Yalan söylemeyeceğim yani. Çok keyifliydi. Üçüncü sezonda şimdiden merakla bekliyorum. Bakalım bu hikayenin sonucunda ne tip bir e, akış olacak. Yani karakterler nerelere savrulacak. E, büyük ihtimal Ömer'le şeyin arasındaki ilişki bitti, Kıvılcım'ın arasında. Düzelmesi de zor. Ciddi yara aldı. E, Doğa büyük ihtimal hani olaylar bitip evine gittiğinde şey diyecek. Ulan iyi yırtmışım ben bu aileden gibi bir şey yapacak. Birçok kişi şey diyor, Fatih işte yaptı yaptı büyük doğaya büyük kötülük yaptı Pembe ile Fatih. Diğer gelin falan da. Onların başına bir hani Tanrı'nın kılıcı Atilla gibi bu adamlara da bir çeşit lanet gibi böyle Görkem'i yollandı ve Görkem bunların ailesinin içinden geçti, yani mahvetti, bıraktı. Durum bu. Bu ara şeyin Alev'in her böyle e, Ömer telefon Ömer diyorum şey Abdullah telefonu açmadığında her seferinde ben küstüm gidiyorum Almanya'ya gidiyorum tripleri de öf oldum ben yani izlerken. Ulan her seferinde adam bir telefon açmadan Almanya'ya gidiyor. O kızım işi var işte, misafir gelmiş. De, belli ki bir problem var. Ne hemen Almanya'ya gidiyorsun? Bu da bir Alman, bilet alıp Almanya'ya gitme meraklısıymışsın be Alev. Bir dur be dedim yani izlerken. E, diyeceklerim bu kadar. E, başka Türk dizilerinin sezon finallerini izlediğimde onlarla ilgili de böyle <laughs> videolarla devam edeceğim. E, ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.